Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitab-ı Saydi ve Zebaih. Sayd avlamak, avlamak. Ve zebaihi boğazlanan hayvanları boğazlamak. Nasıl boğazlanır? Zebihe. Yani boğazlanan hayvan.
Böyle sen
Yecuzu caizdir istiyadu avlamak bil kelbil muallemi. Eğitilmiş köpekle, eğitilmiş köpekle avlamak caizdir. Vel fahdi çita.
Çita, par. Böyle.
Çita.
Böyle.
Vallahi çok avcı bu. Çita var ya. Böyle atlıyor. Yani buradan buraya bir atlıyor. Bu çok avcı. Fehd, çita. Vel bazi doğan kuşu.
Doğan kuşu.
Çok atak değil mi o çita var ya.
Evet.
Vel bazi doğan kuşu ve sairil cevarihil muallemeti. Bak. Cevarih yırtıcı hayvanlar. Yırtıcı hayvanlar. El mualleme eğitilmiş, eğitilmiş, eğitilmiş. Tabi onun belli bir eğitim veriyorlar ha. Eğitilmiş yırtıcı hayvanların hepsiyle olur ama bak İmam Ebu Hanife neyi istisna etmiş? Aslan ve bir de ayı.
Evet.
Bunlarla av olmaz. Niye? Niye? Çünkü لِأَنَّهُمَا لَا يَعْمَلَانِ لِغَيْرِهِمَا. Başkalarına çalışmazlar. El esed aslan li'ulû himmeti. Yani şerefli olduğu için yani kimseye çalışmaz, kimseye tenezzül etmez yani. Ve düb ayı li hasas şerefsiz olduğu için. O da çok şerefsiz. Ayı var ya çok şerefsiz. Şimdi aslan bak yakaladığı avını boğazına, gırtlağına sıkar.
Öldürür.
Böylece yani şey yapmadan ha, incitmeden yani sanki Allah Teala ona böyle yani aslanda bir şeylik var yani böyle bir asalet var yani böyle bir onur var yani.
İncitmeden.
Ha, yani öyle şey değil yani aptal değil.
Nokta yok.
Ha, yani çok böyle yemek düşkünü falan değil yani bir şeylik var yani böyle bir asalet bir pehlivanlık var. Ama ayı çok şerefsiz. Yakaladığı yerden ısırıyor. Hayvanın yani arkasından başlıyor yani. Şerefsiz. Nereden yakalarsa oradan yiyor, başlıyor yiyor, yemeye.
Beş farkında.
Ayı işte ayı dediğim zaman ayı işte. Ve talimul kelbi evet. Köpeği eğitmek nasıl olur? Yani köpeğin eğitimini yani köpek olsun şöyle şöyle şey çita olsun yani bunlar yani bu Şöyle dört ayaklı canavarlar, yırtıcı hayvanlar nasıl eğitilmesi budur. En yetrukel ekle selase merrat. Üç defa yemeği terk edecek. Yani sana avı yakalayıp yemeyecek. O demek yani deneyeceksin. Birinci defa, ikinci defa, üçüncü defa avı yakalıyor, sana teslim ediyor. Ha işte o demek eğitimlidir. Onun yakaladığı av helaldir. Yani ruh varsa boğazlarsın. Yok, ölmüşse tamam olur. Helal o. Tamam, üç defa. Ve talimul bazi, doğan şahin gibi kuşların talimi, eğitimi en yerci'a dönmesi ile davtehu.
Çağırdığında.
Sen onu geri çağırdığın zaman dönmesi. Yani onlar belli bir ıslıkla, işte belli bir sesle saldırıyorlar.
Girdim.
Gidiyorlar. Seslendi, o sahipleri onlara seslendiği zaman geri dönüyorlar. İşte o demek ki eğitilmiştir.
Evet.
Feize ersele kelbehul muallem, ersele gönderirse kelbehul muallem eğitilmiş köpeği, ev baziyehu doğanını, ev sakarehu şahinini ve zekere ismallahi teala, bak ha, köpeği gönderiyor. Doğanı veya şahini gönderiyor ve zekere ismallahi teala aleyh. Gönderir zaman Allah'ın ismi Bismillah diyor. İnde irsali onu gönderdiği zaman Bismillah diyor. Uçurduğu zaman feahaze o da gitti eseyde avı yakaladı ve cerahahu yaraladı. Boğdu değil bak. Boğarsa olmaz. Yakaladı ve cerahahu yaraladı. Yani kan akıttı. Femate o av da öldü. Halle aklu o yemesi halaldır. Yani sana yakalayıp getiriyor, ölmüş. Ha, halaldır. Ha. Ve in ekele minul kelbu lem yu'kel. Bak köpek onu yakalayıp yerse o demek haramdır. Demek daha hala köpekliği devam ediyor yani. Daha köpektir. Demek daha eğitilmemiştir demek.
Ben.
Yakalar yerse o yenmez. He, kanını içerse o uzmandır demek ki. Ha. Ve in ekele minul bazi ekele. Ha, o doğan yerse yer. Yer.
Ben.
Yani doğan, yani köpek kadar doğan biraz daha vahşidir yani.
Gece.
Kuş yani. Köpek çok daha yani insan dilinden anlar. Yani o yememesi lazım. Doğan yerse yer yani.
Yalan söylüyor.
Yani fazla anlaşma olmuyor yani. O doğanın ki o. Git dediği zaman gidiyor. Gel dediği zaman geliyor. İşte onun eğitimi o. Ve izâ edreke ulaştığı zaman el mursilu gönderen es-seyde ava hayyen diri bak.
Hala dedim.
Hala diri vecebe aleyh ya lazımdır aleyh o gönderen üzerine en yüzekke onu boğazlaması. Boğazlaması.
Tezkiye etmesi, onu boğazlaması. Fe in tereke tezkiyetehu. Ha, yani diri, avı diri getirmiş, onu boğazlamasa hatta mate, o av ölürse lem yükel, yenmez. Murdar olmuş olur. Niye sen onu eline geçmiş diri boğazla. Boğazlamasan ölürse mesela yenmez, murdardır.
Burada.
Ha ve in hanakahul kelbu, köpek onu tuttu boğdu, boğarsa ve lem yecrahu, onu yaralamasa lem yükel, yenmez.
Varsa yaralar.
Ha, boğmayla yenmez. Ve in şarekehu kelbun gayru muallemin. Ha, ortak oldu o senin gönderdiğin köpek, eğitimli köpek.
Evet.
Bir eğitimsiz köpek de ona ortak oldu. Beraber yakaladılar.
Evet.
Ve in şareke, ona ortak olursa kelbun gayru muallemin ev kelbun mecusin, veya bir mecusi.
Ateşperest.
Mecusi ateşperestlerin köpeği. Yani ateşperestlerin köpeği de o da ateşperesttir. Yani o da onun gibidir yani.
Evet.
Ha? Ev kelbun veya bir kelb ki lem yezker ismullah aleyhi teala aleyh. Allah'ın ismi gönderen Allah'ın ismini zikretmemiştir gönderdiği zaman. Sen Allah'ın ismini zikretmiş. Birisi de Allah'ın ismini zikretmeden gönderdi. O iki köpek bir av yakaladılar.
Beraber yakaladı.
Lem yükel, yenmez. Tabi o ölmüşse yenmez. Ama diriyse boğazlarsın, yersin yani. Ve izâ ramer raculu, bir adam atarsa sehmen bir ok ila saydin, bir ava. Bak. Bir ava ok attı. Bak.
Efendim.
Fesemma Bismillah dedi inde remi. Attığı zaman Bismillah dedi. Ava ok attı.
Ben
Bismillah dedi. Ekele yer ma asabe, o ne söyle o okun isabet ettiği. Ok kim ne ya hangi av olursa olsun yer. O. Yani ha ekele ma asabe izâ cerahu samu femat.
Bir de.
Ha işte ha. Ya. İzâ cerahu ma asabe, yani o okun çarptığı, yani okun nasıl isabet ettiği, izâ cerahu samu, ok onu yaralar femate ölür. Aha o zaman tamam. Ok onu ne söyle yani o ok o bıçak yerine geçmiş oluyor ha. Yani Bismillah derse ve ok atarsa ve in edrekehu, ha ona ulaşır hayyen, ha bak diri. Yani ok attı, yaraladı ama diri. Yani tabi hayvan kaçamaz oldu. Diri diri onu ulaştıysa zekahu, onu boğazlar. Ve in tereke tezkiyete, onu boğazlamasa hatta mata ölürse lem yükel, yenmez. Ve izâ vaka'a sehmu, ha bir ok onun bir avın üzerine vakı oldu. Yani ok ona ne söyle isabet etti, fetehamele, o da ne söyle he?
Düştü.
Ok saplandı düştü yani. Allah.
Tahamele yok. Tahamele yani o ok yarasıyla beraber yine kaçtı yani ha. Tahamel odur yani ha. Yani ona dayandı yani ha. O oka dayandı yani direndi. Direndi yani yine kaçtı.
Direndi devam ediyor yine kaçtı.
Ha, kaçtı, direndi, kaçtı.
Böyle.
Ha. Hatta gâbe gözünden kayboldu.
Adamın gözünden kayboldu.
Kayboldu. Ve lem yezel adam da peşine fi talebi hep onun peşine gitti, onu aradı. Hatta esabe ona rast geldi meyiten ölü. Ekele yer. Yer bilir. Ok isabet etti. Ama o isabet etmesiyle beraber yine kaçtı. O da onun peşine onu aradı yani. Ve lem yezel hep fi talebi onun peşine gitti. Hatta esabehu meyiten ona rast geldi ölü olarak ekele yer. Ve in kâde oturdu beyefendi an talebi peşine gitmedi. Oturdu. Meyiten fevecedehu meyiten. Talebi meyiten. Ha. Lem yok. Sonra ölü olarak onu bulduysa yenmez yani. Arayacak, peşine gidecek. Ve izâ rama sayden fevaka fil mâi femâte lem yukel. Bak rama atarsa sayden bir ava mesela ok attı veya bir şey attı. Fevaka o av fil mâi suyun içine düştü. Femate öldü. Bak boğuldu. Lem yukel. Niye? Çünkü o boğulmuştur yani. O suyun içine boğulmuştur yani. Boğulmuş. Yenmez. Ve kezalike in vaka ala sathin ev cebelin. Sen bir ava attın, o av bir tavan, bir evin damına düştü veya bir tepenin üzerine sümme teredda minhu.
Güvenli.
Ondan yuvarlandı. İlel ardi yere lem yukel. Niye? Çünkü o yuvarlanmayla ölmüştür. Yani o ihtimal var yani. Sen bir avı vurdun, bir evin damına düştü. Veya bir dağın üstüne düştü. Sümme teredda minhu oradan da yuvarlandı ilel ard yere lem yukel. Ama ve in vaka alel ardi ibtidan başta sen vurdun yere düştü, ukile yenir. Yere düştü, öldü, yenir. Zaten yere düşecek. Yani göklere mi düşecek? İlla bir yere düşecek. Ama yerden önce başka bir yere düşüp oradan yuvarlanırsa orada şüphe var. Ve ma asabehu'l mi'radu bi urdi lem yukel. Ya ve in cerahu ukile ya. O mi'rad ne söyle?
Okun eniyle vurulmuş.
Eniyle, en. Bir şeyin eniyle. Ma asabehu'l mi'radu bi urdi. O eniyle enlemesine değerse lem yukel yenmez. Yani nasıl neye benziyor? Taş. Bir taş mesela taşla ava atıyorsun, kekliği öldürüyorsun, yenmez.
Ağır, ağır bir şey. Keskin olacak. Yaralayacak ki bıçağın yerini tutacak ha. Yani ağır bir sopayla vurursa, hı, öldürürse yenmez. Ya?
Bunlar yaralamaz.
Yaralamaz. Ha. Keskin bir şey. Ve ma esab miyarat işte o okun geniş tarafı olsun veya işte atı mesela bir aleti, bir bıçak atı eline değdi mesela. Bir orada eni lem yukel yenmez. Ha ve in cerahahu ukile ha. Onu keskin tarafıyla ona değer, onu yaralarsa, ölürse yenir. Ve la yukelu yenmez ma asabetul bundukatu. İşte bunduka o gülle.
Balçıktan yapılmış gibi.
Balçıktan yapılmış gülle. Bugün de zaten kurşundan yapılıyor. Kurşun diyorlar ya, gülle. Güllenin isabet ettiği yenmez. İza matemine ondan ölürse. Niye? Çünkü o eziyor. Yani o şöyle kesmiyor. Hı? Hı? Hı?
O da yaranıyor ama selam.
Şimdi bak yaralama var. Bak yaralayacak bir. Bir de ağır olmayacak iki. Ha, bugünkü işte söyle kurşunlar olabilir derim. Bugünkü yani bu silah kurşunları hafiftir. Yani ağırlığıyla öldürmüyor.
Küçük.
Ağırlığıyla öldürmüyor. Yaralıyor ve hafiftir. Olur. Ama ağır bir şey, ağır taş, ağır sopa yaralamıyor. O mesela ve yaralasa bile ağırlığıyla öldürüyor yani. O olmaz.
O zaman olmaz. Silah olur o zaman. Av silahları var mı?
Silah işte diyor hafif bir şeyse diyor ondan sonra ucu da sivriyse,
Sivri
ucu sivri, o kurşunların ucu sivri.
Ben sivri.
Hı?
Sivri selam.
Sivri tamam. Hı. Evet. Ve izâ rama ila saydin, ha bir ava attı. Fekata'a min udven minhu. Bir ağza ondan kesti. Ukile. O yenir ve la yukelu. Azva mesela sen bir şöyle diyelim bir tavşana şöyle ok attın. Onun kolu gitti.
Kol.
O kolu yenmez.
Onun gerisi yok.
Ama o yenir. Gövdesi yani çoğunluğu neyse o yenir. Ve izâ rama ila saydin fekata'a udven minhu. Bir azasını kesti, ukile. Bir yenir. Ve la yukel udu. O ağza yenmez. Ya şimdi bir koyunun diyorum, bir ayağını kesip Pişirip bir olur, yenmez o. Yani murdar olur yani. Olmaz. Ve in katahu eslasen, üçe bölerse, sen bir ok attın üçe böldü. Vel ekser mimma yel acze, o çoğu kalan ne söyle kuyruk tarafıysa ukile yenir.
Kuyruk tarafında.
Ve in kanel ekser mimma yel rase, ne söyle o ekser baş tarafındaysa ukilel ekseru ve la yukel akallu. O diğerleri yenmez bak. Demek üçe ayırırsa ekser mimma yel acuze kuyruk tarafındaysa ukile hepsi yenir. Kullu hepsi yenir.
Değilse.
Hı?
Değilse.
Ama yok ekser çoğunluk baş tarafıysa o ekser yenir. O büyük parça baş tarafıdır. O küçük parçalar yenmez. Ve la yukel akal bak o küçük parçalar yenmez. Ve la yukelu yenmez seydül mecusi. Mecusi ateşperestlerin avladığı av. Vel murtedi nauzubillah dinden çıkmış. Vel veseni putperestlerin ne söyle avları yenmez. Ve men rama seyden, bir insan bir ava attı. Bir ava ok attın. Fe esabehu, ona isabet etti. Ve lem yuhsinhu. Onu
Kaçacak hali var hala.
onu zayıfletmedi yani.
Belki zayıflatmaz.
Onu zayıfletmedi.
Güçten düşürmedi, zayıflatmadı.
Yani onu ağır yaralarını yapmadı. Ağır yaralarını yapmadı. Yani ve lem yuhricu, onu çıkarmadı min hayyizin imtina. İmtina mahallimden, yani imtina kendini savunmaktan, savunmaktan onu çıkarmadı ha.
Savunmaktan.
Yani kendini yine savunabiliyor.
Bəli.
Ha. Yaralandı ama hafif yaralı. Feramahu aharu, ikinci birisi ok attı fekatel öldürdü. Fevel insan, o ikincinindir.
Bəli.
İkincinin hakkıdır. Ve yu'kelu yenir de. Ve in kânel evvelu, birinci eshanehu, bak. Birinci onu ağır yaralı yapmışsa feramahu sani, ikinci atmış fekatelehu öldürmüşse lem yu'kel, yenmez. Niye? Çünkü artık yani ağır yaralı demek yani ölüm, yani ölüm <laughs> hali demektir. Yani onu ne söyle yani ölüm üzereyken onu öldürmek sanki şimdi diri, diri olan bir şeyi kesmek helaldir ama murdar olan bir şeyi keserse de haramdır yani. Yani sanki o ölmüştür, ölüm üstündedir. Yani ölmeye hazırdır. Onu öldürüyor, o yenmez.
Her ikisi de yemez değil mi? Mesela birinci de mundar olduğu için yemez.
Yenmez bu o iki, birinci. Bak birincide hafif yaraladı. Birinci adam vuran bir ilk vurdu hafif yaraladı.
Ben.
İkinci ağır vurdu, o öldürdü, yenir.
O tamam.
Ve ikincinin hakkı. Ama birinci onu ağır yaralamışsa ikinci vurur öldürürse yenmez. Ve sani ikinci adam daminun tazminat öder li kıymeti evvel.
Kıymet.
Onun kıymetini birinciye kıymetini verir. Gayre ma nakasatu cirahatu. Tabi o birincinin yarasının eksilttiği kıymetini düşer yani. Birinci de vurmuş yaralamış ya. Ha, o ne söyle o yaranın onun kıymetinden düşürdüğünü onu da sayar. Ondan sonra o geri kalanı verir yani ha. Hı hı. Hı hı. O ne kadar değil mi?
Evet.
Ve yecuz istiyad makunu ve. Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.